Walking Dead'in önceki bölümünde.
I got us adjoining rooms. A few weeks back, there might have been a station wagon in the forest. I miss you so much, Tess. You're gonna like Clementine a lot, though.
Hadi hadi geçir şunu kapıyı, geçir.
She's not Lizzie, but she's sweet. She wouldn't hurt a fly.
Al. Bir daha. Hadi kü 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 kü. Allah. Çok zor, çok zor, çok zor, çok zor.
He would have come back.
That's right, Sweet Pea.
Herkese merhaba beyler, ben Aytuğ Aykut. Bölüm 5'e geldik. Walking Dead'in vakit kalmadı bildiğiniz gibi ismi ve artık finale yaklaşmış bulunmaktayız. Belki de bu bölüm finaldir. Yani üzücü olaylar gerçekleşiyor. Tabii en son Clementine'i kurtardık sonunda. Ama şimdi zombilerin arasından hep birlikte geçmek zorundayız. Clementine'la birlikte en azından. Ve tekneye falan işte eğer Omid'le Chris'te ne bulursa ulaşmak zorundayız. Ayrıca Furkan'ın söylediğine göre bu bölüm son bölüm olabilir. Biraz üzücü, herkesin söylediği zaten o. Üzücü ve büyük bir finali var oyunun ki bu en iyi oyun seçilmesinde etkili olan şeylerden. Gördüğünüz gibi başladı oyun. Her yer zombi. Clementine'in üstünü bu zombi yapmıştık. Bakalım ne kadar işe yarayacak sistem. Şu an için bir sıkıntı yok gibi ama. Evet. Gidiyoruz yavaş yavaş, duygusal anlar. Arkadaşlar yani şu bildiğiniz gibi sizinle birlikte oynadık bütün bölümleri. Şu sahneyi görünce insan bir oyun yani insanda bu düşünceleri ortaya çıkarabiliyorsa acıma, üzüntü hislerini gerçekten o oyun başarılıdır. Yani söyleyecek fazla da bir şey yok aslında yani her şeyi şu tablo her şeyi anlatıyor. Dünya bu halde, bu hale gelmiş yani. Bakalım gidiyoruz Clementine'le birlikte.
Clem, down.
Lee, wake up. Please don't be dead. Please, no. Lee, I was so scared. I thought you left me. I saw my parents.
I know. They didn't get to you, right?
No. We got away. They're dead for sure.
Clementine, we have to get out of here as fast as we can.
Well, we can't. There's thousands of them outside.
We have to. I'll protect you. We'll push through them.
No, no, that's crazy. I saved you. We're safe here. I locked us in.
Get that door open.
I can't.
Do it!
It was only a little open when I found it. I closed it to keep us safe.
Pull on three. 1, 2, 3!
See?
Clementine, honey?
What happened? No, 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 that's not, no, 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 no.
Yes, Clem, it is. It's gonna be okay. You are gonna be okay. We just have to think and work together.
Okay. I think there might be a way out over there.
Good, good girl. Let's go. I might be a little slow.
I'll help you.
Bunlar hiç iyi değil ya. Clementine gördüğünüz gibi ailesiyle karşılaştı. Zombiye döndüklerini gördü. Lee'nin durumu gittikçe kötüye gidiyor.
I got you. You can lean on me if you have to.
Clementine
I'm okay. I'm okay.
I thought I was helping by bringing you in here.
You couldn't have known. I should have told you.
It was scary at the hotel.
Yeah.
Keep going. We're almost there.
çok kötü.
Get up, Lee. The door is right here.
Keşke kalkabilsek. Aa, Q Q Q Q E seni bile öğreteceğim.
I can't.
You have to.
Clem, I can't move. This is it for me here.
Please, please try to get up.
Hadi Clementine için.
I can't. You don't have much time. You gotta do something. Fast.
Like what?
You need to get out of here as soon as you can.
I can't leave you.
Just work on getting out, okay? We'll figure it all out. Don't worry. We'll get you in there. Don't worry. You're doing good. Just start by getting that door open.
It's locked.
It's no big deal. It's just a glass window.
Ow.
Not with your hand. There's a baseball bat under the counter, Clem. You can use that. Use the bat to shatter that window so you can reach in, okay?
Okay.
Watch out for broken glass. Good job. Don't be afraid of him, honey. You're smart. He isn't. You're smarter than all of them. And don't be scared of the walker. You'll be fine. Grab the chair, Clem. Use it to reach in to the lock. Clem, open it.
Her şeyi de söyleme yani. Sen de duygusala bağladık da şurada. Azıcık da kendisi yapsın ya.
Trapped.
Tekrar duygusal mı?
This'll be easy then. He's got keys. Probably to that door. And everything you'll need.
There are handcuffs on the ground. Get them.
Ya kendini bağlayacak.
Okay, Lee.
Abi bu zombi hikayelerini işte tek duygusal böyle adam akıllı anlatabilen bu Walking Dead oyunu ve dizisi yani.
Put the handcuffs on me. Attach me to this.
But what? Why?
No matter what happens, you're safe then.
I don't know.
Just do it, sweetie. Make sure they're tight.
I don't want to do this.
You have to. It'll keep you safe. You only have to deal with him. He's trapped over there. If you're careful, you'll get what you need from him.
The keys, and then the gun.
Yeah, keys and the gun. Just don't be afraid. If anything gets dangerous, you're faster than he is.
What should I get first?
Get the gun, Clem. Always the gun.
Allah.
Get him! Get him! Clem, no! Watch out! Kill it! You have to kill it! The bat, Clem!
Al şunu al.
Get the bat!
Salak sen al sen al. Geçir lan. Geçir kız.
I did it. I got him.
Great, Clem. Good job. Hey.
I might turn, honey. If I do, it won't be good.
No, you can't. You can't do that.
Trust me, Clem. I don't want to. I'm trying. I'm trying.
My parents. It's so horrible.
I can't imagine, Sweet Pea.
And now, you? Please. Please don't be one of them. Please don't become a walker.
There's only one thing you can do. You know that.
I don't know if I can.
You have to shoot me, honey.
Lee, no.
It's okay. It's okay. Back in Macon, honey, I had to kill my brother after he turned.
I didn't know that.
It was terrible, sweetie. You just have to do it. I know you can.
But...
I hated seeing him like one of them, and I don't want you to see me like that, and I don't want to hurt you. Please, Clem.
Okay, Lee. I can do it. I can.
Find Omid and Christa. They're looking for a boat. Find them. They'll take good care of you. And Clem, stay away from the cities.
Definitely.
They're just not worth the risk. And also,
What is it?
no, don't worry. All right. I'll miss you.
Me too.
Yok, bir şey çıkmıyor yani. Koluna sağlık herkesin yapan. Gerçekten insanın içini acıtan bir hikaye yani. Şu oyun oynadığında gerçekten biraz hikayeyi hep birlikte 1. sezondan 5. sezona kadar 6 kere 5 desen 30'dan fazla bölüm, yani 40 bölüme yakın bu oyunu sizlerle oynadık arkadaşlar. Ben Aytuğ Aykut. Furkan'ın dediğine göre Credits'in sonunda da bir kısım vardı. Orayı da birlikte bakacağız. Ben hepinize teşekkür ediyorum Walking Dead videolarında bana verdiğiniz destekten dolayı. Zaman zaman aralar verdik ama çoğu zaman hızlı eklemeye çalıştım ve bildiğiniz gibi Walking Dead'den sonra Dark Souls videolarıma tam hız devam edeceğim. Tam gaz. Son kez yine oyun yani insanın kalbinde, hani yüreğinde bir yere ayrılıyor oyun. İnsanı biraz etkiliyor. Bu da çok önemli bir şey, insanı etkilemesi bir oyunun. Yani oyun deyip geçmemek lazım bazı şeylerde. Gerçekten Telltale Games bunu bize bir kez daha göstermiş oldu. Ben şimdiden sizlere Telltale Games'e teşekkür ediyorum.
Gerçekten çok güzel bir seri oldu. Asla hiçbir zamanımın boşa geçtiğine inanmıyorum Walking Dead oynarken. İnşallah devamı da gelecektir. Gerçekten üzücü bir hikayeyle bitirdi yani. İnsanı duygulandırdı gerçekten. Bakalım kreditin sonunda bizi ne bekliyormuş. Furkan'ın dediğine göre bir sahne varmış. Ama insanı etkiliyor. Gerçekten etkiliyor yani insanı. Gerçekten konuların dağılışı. Lakin tek şey benim episode 5'ten 4'e geçtiğimde, ay 4'ten 5'e geçtiğimde falan olan hikaye kayması ama hiç önemli değil. Hiç önemli değil arkadaşlar. Ana hikayeyi, oyunun bize vermek istediği şeyi anladık sanırım. Yani dünya bu durumdayken bile insanlar hani birbirlerini katletme çabası içinde ve biz şu an bile yani değerimizi bilemiyoruz, dünyanın değerini. Bakalım kredisinin sonunda ne varmış. Yani çöl. Çöl mü lan? Ha. Omid'le Christa yoksa zombiler mi? İki kişi yürüyor ama Omid'le Christa da olabilir. Clementine'ı mı yöneteceğiz acaba yoksa kendi mi gidecek? No, zombiler bunu yapmaz. Bitti mi? Loading'i bekleyelim. Evet. Yani söyleyecek bu kadar. Yani o Omid ve Christa'ydı galiba. Clementine sanırım yaşamına devam edecek Omid ve Christa'nın yardımlarıyla. Yani söyleyecek her şeyi söyledim zaten. 5 part 5 bölümlük bir oyun serisiydi Walking Dead ve hepsini sizlerle birlikte oynadık. Zaman zaman duygulandık, sevindik, üzüldük ama oyunun içindeydik yani her zaman. Gerçekten Walking Dead Farklı bir oyun, farklı bir yapım. Her şey için teşekkürler. Hepinize teşekkür ederim. En başta size tabii ki de. Teeny Tiny'desiniz. Nice oyun sonlarına diyelim. Üzücü ama bir yandan da insanı etkileyen bir son. Kendinize iyi bakın. Ben Aytuğ Aykut. Hoşça kalın.